Benim peygamberim aleyhissalatü vesselam zelil edilmiş kadınları kurtardı, baş tacı yaptı. Puta tapanları kurtarıp Allah'a kul etti. Benim dinime, peygamberime kimse hakaret edemez. Bir Müslüman olarak hepimizin ilk görevi bunlara tepki göstermektir. Peygamberimizi muhafaza etmektir. Okun eline elini uzatan, peygambere gelmesin diye elini feda eden sahabiler gibi olmak zorundayız. Şimdi biz İslam'ı koruyamayacağız da, İslam'ı konuşamayacağız da ne zaman konuşacağız ya? Bakın şu halimize. Allah bu nuru tamamlayacak. Allah nurunu tamamlayacak. İslam galip gelecek. Onu yazma, bunu çizme, bunu söyleme. Vallahi Allah ne derse olur. Yarın peygamberin yanına gittiğimde bunca günahımla, bunca eksiğimle bari şurada seni anmıştık ya Resulallah diyebilelim yani. Ama benim burada yüzde doksan dokuzu Müslüman olduğu söylenilen bu topraklarda Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun Kur'an'ına, sünnetine laf uzatmaya kimsenin hakkı yok. Laf uzatan birileri varsa benim de senin kadar peygamberimi koruma hakkım var. Ben de bu hakkımı kullanıyorum. Biz İslam'ın bekçileriyiz hepimiz. Hepimiz. Kadınıyla erkeğiyle. Allah bizi bu yoldan ayırmasın. Allah bizi imanla ölenlerden eylesin. Allah bizi İslam'la şereflendirmiş, bu şerefi sonuna kadar göğsümüzde, başımızın üstünde taşıyanlardan eylesin. Kim çıkıp da benim peygamberimin dinine, asr-ı saadet diye tabirlediğim bir güne orta çağ derse benim iki elim onun yakasındadır. Efendim ne olursa ne olur, ne olursa olur, azdan az, çoktan çok gider.